Ünlü ekonomist Selçuk Geçer'in programına katılan uzman isim o yatırım aracını işaret ederek ulaşacağı rekor seviyeyi açıkladı. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, son ekonomik gelişmeleri paylaşmaya devam ederken, bu kez canlı yayında kripto kahini olarak tanınan Gökalp İçer'in çarpıcı açıklamalarına yer verildi. İçer, rekor kıracağını öngördüğü bir yatırımı işaret ederek dikkatleri üzerine çekti. Kripto paraların yükselişi son zamanlarda dikkat çekici bir şekilde devam ediyor. Milyonlarca yatırımcı, birikimlerini değerlendirmek için farklı yatırım araçlarına yöneliyor. Bu kapsamda dolar, altın ve bitcoin gibi geleneksel varlıkların yanı sıra kripto paralar da önemli bir ilgi görüyor. Ancak son zamanlarda kripto paralarda yaşanan 10.000 dolarlık yükseliş özellikle yatırımcıların dikkatini çekti. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, YouTube canlı yayınında kripto kahini Gökalp İçer ile bir araya geldi. İçer, kripto paralara ilişkin yeni rekor seviyesini açıkladı ve 70 bin kırılırsa eyvah, elinde bitcoin olmayanın kalbi kırılır. 3 dalgaya kadar gider diyor. 3 dalgada 65 binde geçiyor. Bir sonraki harekette 90.000'ler diyor. Dolayısıyla bu hareketleri yapabilir, dedi. İçer, boğa tahminini ise 70 bin veya işte 90-92 bin dolar seviyesi gibi görüyor, söylüyorlar şeklinde açıkladı. Altın Amerika Birleşik Devletleri tahvillerindeki düşüş ve artan jeopolitik gelişmelerle çarşamba günü agresif yükselişler kaydetti. Sert artışın ardından denge arayışa giren altındaki yukarı yönlü hızlı hareket yatırımcıyı heyecanlandırdı. İslam Memiş Cuma gününe dikkat çekerek hem tarih hem de seviye verdi. Altın, çarşamba günü Fed Başkanı Jerome Powell'ın 2024 yılı için faiz indirimlerinin zamanlaması hakkında ipuçları verebileceği toplantı öncesinde yatırımcıların beklemeye geçmesiyle ons başına 2120 dolara doğru geriledi. Yatırımcılar ayrıca daha fazla rehberlik için Cuma günü yayınlanacak aylık Amerika Birleşik Devletleri istihdam raporunu da bekliyor. İslam Memiş yatırımcılara yönelik açıklamasında şunları kaydetti. Altın fiyatlarında hem ons altın hem gram altın tarafında sert yükselişler var. Her gün rekor tazeleyen bir yükseliş trendi var. Bu yükselişler bizim için sürpriz değil. Çünkü bu yıl 3000 Türk Lirası seviyesi üzerinde rakamları beklemeyi devam ediyoruz. Ons altın 2070 dolardan başlatmış olduğu yükselişleri 2141 dolar seviyesine kadar devam ettirdi. Ancak çok hızlı yükselişler olduğu için ben yükselişleri sağlıksız gördüm. Teknik olarak ihlal edilen alanlar var. Tabii ki yıl içinde 2350 dolar seviyesine kadar yükselişler olacak. Ancak bir günlük yükselişin bu kadar hızlı ve agresif olması tamamen fake yükseliştir. Dikkat etmek gerek. Takip edeceğimiz yeni bant aralığı 2050-2150 dolar. 2141 dolar seviyesi görüldü. Tekrar bu fiyattan satış gelmesi çok kuvvetli. Elimde dolarım var, bu fiyattan altın alır mıyım? Cevabı ise hayır, çünkü beklemek gerek. 2100 dolar seviyesi altına sarkınca kademeli olarak alırım. Ama ons fiyatından elimdeki dolarla altın almam.
Kar satışlarını bekliyorum. 2350 dolar seviyeleri göreceğiz ama yükselişlerin yavaş yavaş gerçekleşmesi lazım. Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi ve Fed Başkanı'nın açıklamaları var. Dolayısıyla bahane yapıp tekrar 100 dolarlık satış gelebilir. Gram altın Türk lirası fiyatı dün serbest piyasalarda 2327 Türk lirası seviyesine kadar yükseldi. Ne yapılar? Dikkat edilmeli. Çünkü gram altın fiyatı agresif yükseldiği için düşüşleri de bir o kadar sert olabilir. Bir gün içinde 100 Türk lirası yükselmesi sağlıksız. Ons ve dolardan destek aldı ama sağlıksız. O yüzden kar satışlarına karşı dikkat etmek lazım. Takip edeceğimiz bant aralığı 2170-2270 lira. Yıl içerisinde Haziran'a kadar 2500-2700 lirayı yılın son çeyreğinde 3000 lira seviyesini takip edeceğiz. 3000-3500 lira aralığı var mı? Evet var. Ancak sonra açıklayacağım. Önce 3000 lira seviyesine odaklandık. Her ay bir önceki ay altın fiyatları bedavaymış denilecek. Altın fiyatları özellikle son iki haftadır ciddi yükselişler gösterirken 2100 liranın üzerine çıktı. Öyle ki rekor üstüne rekor kıran altın fiyatları özellikle yatırımcıların sevinçten havalara uçmasına yol açtı. Lakin altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altındaki bu ani yükselişe dikkati çekti ve olabilecek sert dalgalanmalara karşı yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Uzman isim 100 dolarlık bir düşüşü işaret ederek önemli açıklamalar yaptı. YouTube kanalı üzerinden altın fiyatlarına ilişkin önemli açıklamalar yapan İslam Memiş, ons altın fiyatı, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed, faiz indirimlerine Haziran ayında başlayacağı beklentileriyle dün tarihi zirve seviyesini 2141 dolara yükselmesinin ardından bugün hafif geriledi. Bugünkü işlemlerde 2130 dolara kadar yükselen ons altın, saat 09:11 itibarıyla %0,15 düşüşle 2125 dolarda işlem gördü, dedi. Gram altındaki yükselişe dikkati çeken uzman isim, gram altın, saat 09:21 itibarıyla %0,25 primle 2168 liradan alıcı bulurken tarihi zirvesini de yeniledi. Çeyrek altın 3546,26 liradan, yarım altın 7092,52 liradan, Cumhuriyet altını ise 14.142 liradan işlem görüyor, diye konuştu. Memiş, altındaki yükseliş trendine ilişkin olarak, altında hem ons hem gram tarafında sert yükselişler var. Her gün rekor tazeleyen yükseliş trendi var. Bu rekorlar bizim için sürpriz değil. Bu yıl 3000 Türk Lirası seviyesinin üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyoruz, ifadelerine yer verdi. Özellikle yatırımcıları uyaran Memiş, altındaki hızlı yükselişlerle alakalı şunları söyledi. Ons altın uluslararası piyasalarda 2141 dolar seviyesine kadar yükseldi. 2070 dolar seviyesinden başlatmış olduğumuz bu yükselişler 2141 dolar seviyesine kadar devam ettirdi. Ancak çok hızlı yükselişler olduğu için ben yükselişleri de sağlıksız gördüm. Teknik olarak ihlal edilen alanlar var. Tabii ki yıl içinde 2350 dolar seviyesine kadar yükselecek, bu beklentimiz devam ediyor.
Ama bir günlük yükselişi bu kadar hızlı ve agresif olması teknik olarak tamamen fake bir yükseliştir. Dikkat etmenizde fayda var. Takip edeceğimiz yeni bant aralığı 2050, 2150, şimdi 2141 dolar seviyesi görüldü. Buradan tekrar satış görülme ihtimali çok kuvvetli. Memiş, Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam verisi ve Fed Başkanı'nın açıklamaları var. Dolayısıyla tekrar 100 dolarlık bir satış gelebilir. Aman dikkat edin diyerek gram altının şu anki durumuna ilişkin, gram altın Türk lirası fiyatı bugün serbest piyasalarda kapalı çarşı piyasasında 2327 seviyesine kadar yükseldi. Cuma günkü kapanış 2173 lira seviyesindeydi. Şimdi ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Çünkü çok agresif bir şekilde yükseldiği için düşüşleri de bir o kadar sert olabilir. Bir günde 100 lira yükselmesi sağlıksız. Ons'tan ve dolardan destek aldı ama sağlıksız. O yüzden kar satışlarına karşı dikkat etmek lazım. Takip edeceğimiz bant aralığı 2170-2270 lira. Hazirana kadar 2500-2700 lira cepte takip edeceğiz açıklamasını yaptı. Altın satmayı düşünenler için de uyarı yapan Memiş, yılın son çeyreğinde 3000 lira seviyesini takip edeceğiz. Şu anda 3000 seviyesine odaklanın ve elinizdeki varlıklara sahip çıkın. Satış için daha erken uyarısında bulundu.